Almanya'nın Paderborn kentinden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Burak Hoca ben. Bugün size Renault beşten bahsedeceğim. bin dokuz yüz yetmişlerin retro tasarımı elektriklendi diyebiliriz. Farklı ve göz alıcı bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Bunun teknik verileri nelerdir? Videomuzda bundan bahsedeceğim. Renault beş elli iki kilowatt saat ve kırk kilowatt saat olmak üzere iki batarya seçeneğiyle gelecek. Mayıs sonu ve Haziran başı satışa sunulması planlanıyor. bir milyon dört yüz civarlarında başlayacağı söyleniyor fiyatın. Renault Türkiye bu konuda bayağı uğraşıyormuş. Bataryamız N M C batarya. kırk kilowatt saatlik batarya üç yüz kilometre menzil vaat ediyor. elli iki kilowatt saat batarya dört yüz on kilometre vaat ediyor. Beni kanalımdan takip edenler bilebilir. Ben gerçek menzili V T L verilerinden yüzde on beş yüzde yirmi düşerek buluyorum. Tecrübelerimle bunu söyleyebilirim. Yani dört yüz on kilometre menzilli bir araç muhtemelen üç yüz üç yüz elli kilometre gidecektir. üç yüz kilometre menzili olan da iki yüz iki yüz elli kilometre gidecektir diyebilirim. Kendi düşüncem bu yönde. Renault buna aslında şehir içi canavar diyor. Şehir içi kullanımlara daha uygun diyebiliriz menzillere baktığımızda. Tam bir şımarık gençlerimizin bineceği bir araç diyebilirim aslında. Böyle etrafta havalı havalı gezilebilecek bir araç, dikkat çeken bir araç olacağını düşünüyorum. Peki aracımızın boyutları ne? üç nokta doksan iki metre uzunluğunda ve üç yüz yirmi altı litrede bagaj hacmi sunuyor bize diyebilirim. Renault beş yüz elli beygirlik bir güç veriyor. Aynı zamanda da iki yüz kırk beş Newton metrede bize tork sunacak arkadaşlar. Araçta yüzde yüz geri dönüştürülmüş kırk kilogramlık bir plastik kullanılmış. D C şarj ile yüzde on beşten yüzde seksene otuz dakikada şarj edildiğini iddia ediyor Renault. Bakalım gelince göreceğiz. O T A dediğimiz araca uzaktan erişim de Renault beşte mevcut. Aynı zamanda araçtan elektrik de alabileceksiniz. Yani kahve yapan videolar çekebilirsiniz. Elektrikli bisikletlerinizi şarj edebilirsiniz. Rakipleri olarak da Fiat beş yüze, Peugeot iki yüz sekiz, Mini Cooper elektrikli sayabiliriz arkadaşlar. Tasarımda farklı olarak aracın logoları L E D oluyor. Tabii bu bir herhangi bir taş falan gelmesinde biraz masraflı olabilir ama Renault bunu teknolojik anlamda sunmak istemiş.
Bir de ezber bozan bir bilgi vermek isterim. Renault beş hem ısı pompası hem de P T C ısıtıcı kullanacak. Eksi on beş derecelerin üstündeki soğukluklarda sadece P T C ısıtıcı devrede olacak. Arkadaşlar, teknolojilerin birbirine karşı üstünlükleri var. Evet, ısı pompası daha az enerji harcayarak verimli çalışıyor. Bu P T C'ye karşı bir üstünlük. Ancak P T C'nin de bir üstünlüğü var. Daha hızlı reaksiyon veriyor. Batarya ısıtmasını daha hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Hani beynimize belli bir süre oksijen gitmediğinde beyin hasarı oluşmaya başlıyor ya. İşte bataryalarda da böyle yüksek soğuğa maruz kaldığında belli bir süre sonra geri dönülmez bir batarya hasarı meydana geliyor. İşte P T C ısıtıcı burada devreye giriyor. Avantajlarından biri dedik, hızlı bir reaksiyonla bataryayı ısıtıyor ve batarya hasarını engelliyor. Isı pompasındaki avantajını burada kullanıyor diyebiliriz. Yani Renault beş kullanıcıları etrafta hava atabilir. Isı pompası var mı diye soranlara ne ısı pompası, hem ısı pompası hem P T C var diyebilirsiniz. Sizce bir milyon dört yüz civarında bir rakamla üç yüz kilometre, dört yüz kilometre menzilli Renault beş alır mıydınız? Yorumlarda buluşalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, abone etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Burak Hoca ile kalın.